Merhaba Astroloji Fan izleyicileri. İlk videoma hemen küçük bir sürprizle başlamak istiyorum. Birazdan yükselen takım yıldızlara göre kısa kısa geçeceğim ay tutulması etkilerini videomun altına yorum yapan üç kişiye detaylı olarak göndermek istiyorum. Yükselen takım yıldızınızın derecesini gerçek gökyüzü dizilimine göre öğrenmenizi öneririm. on dokuz Kasım Cuma günü yaşanılacak olan ay tutulmasının genel anlamlarını, ülkemize ve dünyaya olan etkilerini Instagram adresim olan Astroloji Fan'da paylaştım. Tıklayıp okuyabilirsiniz. Şimdi hemen yükselen takım yıldızına olan etkilerini kısa kısa görelim. Öncelikle yükseleniniz Koç takım yıldızının son derecelerinde ise sizi bir sonraki yorum olan Boğa takım yıldızı içinde yaptığım yoruma davet ediyorum. Koçlar, bu ay tutulması sizin maddi gelirleriniz için olacak. Kazandığınız paralarda gelişmeler, dönüşümler, yeni fikirler edinebilirsiniz. Aynı zamanda boğaz bölgenize, ses tellerinize dikkat etmenizi öneririm. Yükselen takım yıldızı ikizler olanlar. Eğer yükselen takım yıldızınız ikizlerin son derecelerinde ise sizleri bir sonraki takım yıldızı olan yengeç için yaptığım yoruma da bekliyorum. İkizler, bu ay tutulması sizin on ikinci evinizde gerçekleşiyor. Bu demek oluyor ki tüm hayatınızı etkileyen kadersel olaylar yaşayacaksınız. Güvendiğiniz kişilerin gizli düşmanlarınız olduğunu öğrenebilirsiniz. Sizin sakladıklarınız veya sizden saklananlar önünüze dökülebilir. Annenizle ilgili konularda gündem konunuz olabilir. Yükselen takım yıldızı yengeç olanlar. Eğer yükseleniniz yengeç takım yıldızının son derecelerinde ise sizi bir sonraki takım yıldızı olan aslan için yaptığım yoruma da bekliyorum. Yengeçler, ay tutulması sizin on birinci evinizde gerçekleşecek. Bu demek oluyor ki yaptığınız gelecek planlarında değişiklikler, dönüşümler yaşayabilirsiniz. Bugüne kadar yapılması gerekenin ne olduğunu biliyordunuz fakat bir türlü adım atmaya cesaret edemiyordunuz. Bu ay tutulması size bunu yaptırabilir. Sosyal çevrenizde arkadaşlarınız arasında güvendiklerinizin gerçek yüzünü görebilirsiniz. Bu dönemde yıktıklarınızın bir daha önünüze gelmeyeceğini bilerek adım atmanızı tavsiye ederim. Yükselen takım yıldızı aslan olanlar. Eğer yükseleniniz aslan takım yıldızının son derecelerinde ise sizleri Başak takım yıldızı için yaptığım yoruma da bekliyorum. Aslanlar, ay tutulması sizin onuncu evinizde gerçekleşecek. Toplumun sizi tanıdığı kimlikle alakalı bir dönüşüm içine girebilirsiniz. Bu kariyerinizde olabilir. Bugüne kadar değişmesini istemediğiniz sabit kariyer fikrinden artık vazgeçebilirsiniz. Üst düzey yöneticilerinizle ilgili de bir aydınlanma yaşayabilirsiniz.
Yükselen takım yıldızı Başak olanlar. Eğer yükseleniniz Başak takım yıldızının son derecelerinde ise sizi Terazi takım yıldızı için yaptığım yoruma da bekliyorum. Başaklar, ay tutulması sizin dokuzuncu evinizde gerçekleşecek. Bugüne kadar inandıklarınızda bir dönüşüm yaşayabilirsiniz. Körü körüne inandığınız olayların ve durumların aslında öyle olmadığıyla yüzleşebilirsiniz. Yurt dışına çıkma ya da yurt dışı ile ilgili konular gündem konunuz olabilir. Aynı zamanda aniden bir yüksek öğrenim eğitimi almaya karar verebilir ya da hali hazırda eğitimini gördüğünüz alanla ilgili bir değişiklik yapabilirsiniz. Yükselen takım yıldızı terazi olanlar. Eğer yükseleniniz terazi takım yıldızının son derecelerinde yer alıyorsa sizi akrep takım yıldızı için yaptığım yoruma da bekliyorum. Teraziler, ay tutulması sizin sekizinci evinizde gerçekleşiyor. Bu demek oluyor ki siz kazanmadan gelen paralarda yeni bir dönüşüme giriyorsunuz. Siz kazanmadan gelen paralar derken miraslar olabilir, eşten gelen gelirler olabilir, gayrimenkul satışlarından elde edilen kazançlar olabilir. Bu konularla ilgili farklılıklar yaşayabilirsiniz. Aynı zamanda ameliyatlar da önünüze gelebilir. Bu konuda da dikkat etmenizi öneririm. Yükselen takım yıldızı akrep olanlar. Eğer yükselen dereceniz akrep takım yıldızının son derecelerinde yer alıyorsa sizi yay takım yıldızı için yaptığım yoruma da bekliyorum. Akrepler, ay tutulması sizin yedinci evinizde gerçekleşecek. Bu demek oluyor ki ilişkilerle, attığınız imzalarla, ortaklıklarla ilgili yeni bir döneme giriyorsunuz. Var olan ilişkiniz şekil değiştirebilir. Bir evlenme teklifi edebilir ya da alabilirsiniz. Yeni bir iş ortaklığı teklifiyle karşı karşıya kalabilirsiniz. Yükselen takım yıldızı yay olanlar. Eğer yükseleniniz yay takım yıldızının son derecelerinde ise sizi oğlak takım yıldızı için yaptığım yoruma da bekliyorum. Yaylar, ay tutulması sizin altıncı evinizde gerçekleşecek. Yani bu demek oluyor ki artık her gün rutin olarak yaptığınız işlerde bir dönüşüm yaşayacaksınız. İş arkadaşlarınızla ilgili, iş ortamınızla ilgili değişiklikler olabilir. Evcil hayvanınız yoksa bir hayvan sahiplenmeyi düşünebilirsiniz. Babanızla ilgili konular gündem konunuz olabilir. Aynı zamanda genel sağlığınıza dikkat etmenizi öneririm.
Yükselen takım yıldızı Oğlak olanlar. Eğer yükseleniniz Oğlak takım yıldızının son derecelerinde ise sizi Kova takım yıldızı için yaptığım yoruma da bekliyorum. Oğlaklar, ay tutulması sizin beşinci evinizde gerçekleşecek. Topluma kendinizi gösterdiğiniz yönünüzle ilgili değişiklikler, farklılıklar ve tamamlanmalar yaşayabilirsiniz. Gündem konunuz çocuklarınız olabilir. Aynı zamanda riskli kazançlarla şans oyunlarında aktif olabilirsiniz. Yükselen takım yıldızı Kova olanlar. Eğer yükselen takım yıldızınız Kova'nın son derecelerinde ise sizi Balıklar takım yıldızı için yaptığım yoruma da bekliyorum. Kovalar, ay tutulması sizin dördüncü evinizde gerçekleşecek. Bu demek oluyor ki kök ailenizle, atalarınızla ilgili durumlar, gayrimenkul satışları, emlaklarla ilgili durumlar sizin bu ay tutulmasında gündem konunuz. Bunlarla ilgili bir gelişme yaşayabilir ya da güvendiğiniz bu durumlarla ilgili farklılıklar görebilirsiniz. Yaşam alanınızı, evinizi değiştirmek isteyebilir ya da evinizin içinde olan bazı durumlarla karşı karşıya kalabilirsiniz. Yükselen takım yıldızı balık olanlar. Eğer yükseleniniz balığın son derecelerinde ise sizleri koç takım yıldızı için yaptığım yoruma da bekliyorum. Balıklar, ay tutulması sizin üçüncü evinizde gerçekleşiyor. Artık eskisi gibi düşünmüyorum, eski fikirlerimi savunmuyorum diyebilirsiniz. Kardeşleriniz, kuzenleriniz, yakın akrabalarınıza güveniyorsanız bunlarla ilgili aydınlanma yaşayabilirsiniz. Trafik kazalarına karşı da açık bir dönemdesiniz. Dikkatli davranmanızı öneririm. İçinizden bir anda yazı yazma isteği gelebilir ya da yarım kalan yazılarınızı tamamlayabilirsiniz.